Arkadaşlar merhabalar. Bugün sizlerle Photoshop'ta bir resmi nasıl temizleyebiliriz? Resmin etrafını nasıl e, temizleyip ayıklayabiliriz? Bunu göstereceğiz. Photoshop'ta bunun birçok yöntemi var. Bugün silgi aracını kullanarak bu temizleme işlemini size basitçe göstermiş olacağız. Öncelikle e, Photoshop'umuzda sol tarafta bulunan silgi aracımız mevcut şurada. Öncelikle bunu e, seçiyoruz. Bunu seçtikten sonra imlecimiz yuvarlak oldu gördüğünüz gibi. Şimdi bu biz yuvarlak çemberli fotoğrafımızda işlemi yapmaya başlayacağız. Fakat gördüğünüz gibi bu yuvarlağımız biraz küçük. Bunu birazcık daha büyütmemiz gerekiyor ki resmimizi daha kolay bir şekilde temizleyebilelim. Bunun için e, sağ mouse tıkladığımız zaman karşımıza bir pencere çıkacak. Bakın burada size var, yani büyüklük. Buradan çemberimizi gördüğünüz gibi ebatlandırabiliyoruz arkadaşlar. Bu da bizim işlemimizi kolaylaştıracaktır ilk etapta. Burada bir de şu gördüğünüz iki noktayı biz ağırlıklı olarak kullanıyoruz resim temizlemede. Bu ikisi arasındaki farkı ben size kabaca şöyle göstereyim. Etrafı daha keskin olan çemberi seçtiğimiz zaman, bakın şurada göstereyim. Silme işlemimiz kenarları daha keskin bir şekilde gerçekleşiyor. Hemen geri alıp diğerini göstereyim. Ee, şu seçeneği tıkladığımız zaman da gördüğünüz gibi silme işleminin kenarları daha böyle yumuşak bir şekilde gerçekleşiyor. Şimdi ilk etapta biz kenarları keskin olan bu noktayı seçerekten resmimizi, fotoğrafımızı temizlemeye başlayacağız. Buradaki amacımız şuradaki armutu diğerlerinden ayırmak. Yani şu armutları yok etmek. Bunun için hemen silgimizi seçip buradan silme işlemimize başlıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi diğer iki armutu yok etmeye başladık. Diğer armutun da kenarlarını hafif burada tamamen silemiyoruz tabii ki. Bunun için birazcık ince işçiliğe ihtiyacımız var. Daha doğrusu el işçiliğine ihtiyacımız var. Silebildiğimiz kadar armudun kenarlarına kadar iniyoruz arkadaşlar. Sonrasında ne yapacağız? Evet. Buraları temizleyebilmek için de resmimizi birazcık, fotoğrafımızı birazcık büyütmemiz gerekiyor. Bunun için de klavyemizde kontrol tuşuna basılı tutarak yine klavyemizde artı eksi tuşları vardır rakamların hemen kenarında. Bunları kullanarak da fotoğrafımızı büyütebilir ya da eksi tuşuna basarak da kontrole basılı bir şekilde tutup eksiye basıp fotoğrafımızı küçültebiliyoruz. Biz şimdi öncelikle fotoğrafımızı bir büyütelim. Çünkü ince işçilik yapacağız. Kenarları temizleyebilmek için olabildiğince büyütelim hatta.
Evet. Şimdi Space tuşuna bastığımız zaman klavyemize bakın imlecimiz hemen ele dönüştü. Bu ne anlama geliyor arkadaşlar? Space tuşuna basılı tutarak da fotoğrafımızı dilediğimiz gibi hareketlendirebiliyoruz. Sağa, sola, aşağı, yukarıya. Space tuşunu e, basmadığımız zaman da yine silgi seçeneğimiz gördüğünüz gibi hemen geldi ekrana. Fakat görüyorsunuz çemberimiz çok büyük. Yani silme işlemi için bizim daha küçük bir çembere ihtiyacımız var. Hemen yine sağ mouse tıklayıp buradan çemberimizin alanını evet küçültüyoruz. Bu bizim işimizi görecektir. Şimdi arkadaşlar ince işçiliği gerçekleştiriyoruz. Gördüğünüz gibi armudumuzun kenarında bulunan kalıntıları bu şekilde ince ince temizleyerek temizleme işlemimize devam ediyoruz. Tabii bu fotoğraftan fotoğrafa değişebilir. Bizim seçtiğimiz fotoğraf birazcık daha sade bir fotoğraftı. Ee, öyle fotoğraflarla karşılaşacaksınız ki renkler birbirine girmiş, son derece e, karışık. O tip fotoğraflarda birazcık daha ince işçilik sergileyerek temizleme işleminizi gerçekleştirebilirsiniz. Biz şimdi burada kabaca size silme işlemini göstermeye çalışıyoruz. Şimdi fotoğrafımız bakalım ne aşamada. Hemen yine klavyemizden kontrol tuşuna basılı tutarak eksi tuşuna basıyoruz. Fotoğrafımız yavaş yavaş küçülmeye başladı. Bakıyoruz sildiğimiz alanlar nasıl görünüyor. Evet, hiç de fena değil. Birazcık daha ince işçilik isteyebilir. Fotoğrafımızın geri kalanını da silmeye devam edelim. Tekrardan Space tuşuna basarak fotoğrafımızı konumlandıralım. Birazcık daha büyütüp evet, silme işlemine devam edelim. Peki diyelim ki arkadaşlar silme işlemini yaptığınız sırada eliniz kaydı ve yanlışlıkla şöyle bir hareket yaptınız. Bunun için kontrol Z seçeneğini kullanıp son yaptığınız hamleyi geri alabilir. E, veyahut yine mesela yanlışlıkla sildiniz. Hemen sağ üst köşede, şurada birazcık daha büyütelim. Şu seçenek arkadaşlar. Bu seçeneği kullanarak da tıkladığımız zaman e, son yaptığımız hamleleri sıralı bir şekilde burada görebiliyorsunuz. Tabi burada e, sınırlı sayıda hamle e, seçeneği bize sunuluyor. Örneğin işte buna tıkladığımız zaman son yaptığımız hamleyi geri aldık. Bir üstünü tıklarsak bir önceki yaptığımız hamleyi geri almış olacağız. Bu seçeneği de e, Photoshop kullanırken kullanabilirsiniz. Silme işlemimize devam edelim. Sonrasında birazcık daha detay çalışacağız kenarlarda. Tabi dediğim gibi silme işleminin birçok e, yöntemi var Photoshop'ta. Bu birazcık daha manuel olanı diyebiliriz aslında bu temizleme işlemini için. Fakat e, tasarımcılar tarafından tercih edilen bir yöntem bu da. Evet, şöyle. Ben şimdi birazcık da hızlı hızlı temizlemeye çalışıyorum. Fazla vaktinizi almak da istemiyorum. Normalde daha detaylı bir çalışmayla daha temiz bir görünüm elde edebiliriz. Evet, sanıyorum sona geldik. Biraz fazla kaçtı, hemen hamlemizi geri alalım. Evet arkadaşlar, şimdi fotoğrafımızı tekrar bir küçültelim. Kontrol eksi tuşuna basaraktan fotoğrafımız küçüldü ve biraz önce gördüğünüz, şurada örneği de var. Bu iki armudu temizleyip kullanmak istediğimiz tek armuda ulaştık. Peki bu dakikadan sonra ne yapabiliriz? Daha detaylı bir temizlik için tekrardan fotoğrafımızı bir büyütelim bakalım. Bakın burada gördüğünüz gibi hala kenarlarda hafif de olsa kırıntılar söz konusu. Şimdi bu dakikadan sonra birazcık daha ince işçilik kullanarak ve e, şu seçenek yardımıyla fotoğrafımızın kenarlarına tekrardan aynı işlemi uyguluyoruz. Bu işlem, e, birazcık büyütelim imlecimizi. Bu işlem şunu bize gösterecek. Fotoğrafımızın kenarlarına hafiften bir yumuşaklık vereceğiz arkadaşlar. Bakın. Kenarından böyle yavaş yavaş ilerlediğimiz zaman gördüğünüz gibi bakın uyguladığımız alanlar birazcık daha köşeli olmaktan çıkıp yumuşak bir geçişe dönmeye başladı. Bu bize görüntüde daha estetik açıdan daha iyi bir görünüm kazandıracaktır. Ben yine hızlı bir şekilde size göstermek açısından hemen kenarlara bu işlemi uyguluyorum. Gördüğünüz gibi kenardaki kırıntılarımız daha da azaldı.
Tekrardan bir kabaca göz atalım. Kontrol eksi tuşuna basaraktan bakalım nasıl ilerliyoruz. Bakın gördüğünüz gibi kenarlarımız daha estetik bir görünüme kavuştu. Geri kalan kısımlara da aynı işlemi uygulayalım. Tekrardan kontrol artı tuşuna basarak fotoğrafımızı büyütelim. Space tuşuyla konumunu ayarlayıp temizleme işlemimize devam edelim. Evet, son derece hızlı bir şekilde fotoğrafımızın kenarlarını yumuşatıyoruz şu anda. Şu altta da birazcık kırıntı var gibi. Şuraları da biraz yumuşatalım. Evet arkadaşlar, en kolay haliyle ve birazcık da hızlı yaptık biz bu işlemi. Belki ufak tefek hatalarımız olmuş olabilir. Evet, gördüğünüz gibi az önce fotoğrafımız şu şekildeydi. üç tane armudumuz vardı. İkisini biz temizledik ve tek armuda düşürdük. Dilerseniz bu armudu şimdi dilediğiniz yerde kullanabiliriz. Şöyle yapalım mesela, Kontrol T tuşuyla da fotoğrafımızı büyütebilir ya da birazcık daha küçültebiliriz. Ya da Kontrol T tuşuna bastıktan sonra armudumuz yataydı mesela. Biz bunu döndürüp şu şekilde dik bir konuma da getirebiliriz. Tekrardan imlecimizi şöyle yapalım. Evet arkadaşlar, kabaca resim temizleme işlemimiz bu şekilde. Tabi dediğim gibi birçok yöntemi var. Bizim uyguladığımız bu yöntemlerden sadece bir tanesiydi. Ee, diğer derslerimizde farklı yöntemlerle e, fotoğraflar, resimler nasıl temizlenir? Bunları sizlere anlatmaya devam edeceğiz. Sormak istediğiniz sorular varsa yorum kısmından bizlere sorularınızı gönderebilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı ve de videomuzu beğenmeyi unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.